Merhaba arkadaşlar. Cevizde kalem aşı yapacağım. Ne gibi malzemeler lazım bize? Öncelikle bir tane testere lazım. Katlanır veya bu açılır olabilir. Bu testeremiz katlanır testere. Şöyle altı zımbalıymış. Bu şekilde. Daha sonra kalemimizi açmak için kaliteli örslü bir tane makas lazım. Makasımız King Tiger KT2R bu. Sonra açacağımız kalemlerde hiç pürüz bırakmayacak şekilde keskin bir tane bıçağımız lazım. Bu MS 010 sabit sap kılıflı bıçağımız. Ondan sonra kama lazım. Bu şekilde. Bir tane ıskarpile lazım. Kabukların altını kazmak için. Bunun ölçüleri 8, 10, 12 milim. İdeali 10 milim genelde. Daha sonra kalemimizi taktıktan sonra streç lazım. Aşımızı sarmak için. Ondan sonra tekrar aşımızın etrafını geçirmek için poşet lazım. Poşetimiz bu şekilde bunlar. Altı üstü açık. Bunun bütün ağaçların kalınlığına göre ölçüleri mevcut. Sonra toprak doldurmak için kürek lazım. Aşı kalemlerinin ucuna hava almasın, nemini sıcaktan soğuktan korusun diye aşı macunu lazım, bu sıvı. Ve bir de mesela küçük ağaçlar yapıyoruz altta. Onlar için de dizimize herhangi bir şey batmasın diye dizlik lazım arkadaşlar. Bunları da nereden temin ediyoruz? mstarim.com web sitemizden temin edebilirsiniz. İrtibat numaramız 0530 954 32 86. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım'ı takipte kalın.